Birinci bölüm üzerinde söz isteyen İYİ Parti grubu adına Isparta Milletvekili Sayın Aylin Cesur. Buyurunuz Sayın Cesur.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Spor Kanunu görüşüyoruz. Spor Federasyon Yasası çıkmalı diyoruz biz de İYİ Parti olarak uzun zamandır. Ancak yine çekinceli tarafları var ve onları dile getiriyoruz. Son iki haftada değerli arkadaşlar Isparta'da, Muğla'da, Antalya'da ve İstanbul'da Ümraniye, Sarıyer, Çatalca ve Bahçelievler'deydim. Vatandaşlarımızla buluştum. Türkiye'nin gündemi hep aynıydı. Az evvel bir vatandaş aradı buraya gelmeden önce. Param yok, öleyim mi ben sayın vekilim dedi. Ve yine dün Eğirdir'den, Isparta Eğirdir'imizden bir köyden kadın vatandaşımız aradı. Çocuklarından gizlice kısık bir sesle dedi ki açız biz, eskiden durumumuz gayet iyiydi vekilim, çok utanıyorum. Çocuklar duymadan konuşuyorum. Ne olur bize yardım edin, ne yapacağımızı şaşırdık, ölelim mi biz? Şimdi iki gündür ölelim mi biz sorularıyla karşı karşıya kalıyorum. Türkiye'de gündem bu. Türkiye'de insanlar ne iş var, ne ekmek var, açız diyorlar ve feryat ediyorlar. Fatura yakanlar, kontak kapatanlar, tencere, tava çalanlar, sosyal medya üzerinden örgütlenenler ve yanı sıra tüketici, öğrenci, çiftçi, esnaf, emekli her kesim sesini yükseltmeye ve tepki vermeye başladı. Özetle mutfakta artık yangın yok, mutfak kül olmuş ve vatandaşın beli kırılmış. Şimdi bazı siyasiler ekranlara çıkıp insanların yediği lokması kısmak falan gibi gerekli şeylerle uğraşırken, bunu izah etmeye çalışırken biz bu yüce kurumda vatandaşın derdine çare üreteceğimiz yerde her hafta yeni bir akla gelmez alanda kabul edilemez değişikliklerle önümüze koyduğunuz yasa tasarıları görüşüyoruz. Şimdi burada da bir sözde düzenlemeyle, bir teklifle sınanıyoruz. Sabrımız, aklımız, vicdanımız sınanıyor her hafta ve e, evet burada da spor kanunu düzenleme yapmak şart. Ancak yapısal olmalı, yapısal bir düzenleme şart. Bu teklifin de eli kolu önü arkası dökülüyordu. Ancak neyse ki Sayın Grup Başkan Vekillerinin toplu olarak beraberce yaptığı değişikliklerle kanun bir nebze kabul edilebilir hale getirildi. Bunu olumlu olarak karşılıyoruz ve biz İYİ Parti olarak sporun ve sporcuların desteklenmesi amacını taşıyan yararlı maddeleri de olumlu buluyoruz ayrıca. Ancak teklifin tümüne bakınca amacı aşan ve sonuçta her şeyi bakana bağlayan bir durumla da karşı karşıyayız. Bir kere Milli Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor Komisyonu'nda görüşülen Spor Kulüpleri ve Spor Federasyonları Kanunu teklifinde de tali komisyon olarak Plan ve Bütçe Komisyonu ve Adalet Komisyonu belirlenmiş olmasına rağmen teklif bu komisyonlarda görüşülmemiş. Öncelikle bunun bir altını çizmek lazım. Üzerinde daha detaylı tartışılması ve hazırlanması, daha kaliteli kanunlaşmasını sağlayacaktı oysaki bu. Ancak ne yazık ki iktidar yine bunu tercih etmemiş ve yangından mal kaçırmaya karar vermiş. İşte dedim ya, neyse ki bir uzlaşma için tekrar masaya oturuldu ve belli düzenlemeler belli noktaya getirildi. Bunlar olumlu.
Özetle aslında bu kanun teklifinde kulüpler üzerinde Gençlik ve Spor Bakanlığı'na verilen yetkiler çoğaltılıyor. Kulüplerin bağımsızlığı ve özerkliği ise neredeyse yok ediliyor. Teklifin özeti her aşamada bakanlık gözetimi ve denetimi getiriliyor. Yasa tasarısının yüzde otuzunda neredeyse bakanlık denetiminden ve müdahalesinden bahsediliyor. Bunun dozajı hangi kulübe, neye göre yapılacak belli değil ve korkarız ki aslında kayırmacılığın önü açılıyor. Sporun kendisi adı üzerinde zincirlemeye, engellemeye uygun değilken bu şekliyle aslında kamu kurumlarının sporun üzerindeki etkisi de artırılıyor. Yine bakanlık kulüplerinden olan alacaklarını alacakların önceliği maddesiyle düzenleyerek Spor Toto Teşkilat Başkanlığı nezdindeki isim hakkı alacaklarından diğer tüm alacaklardan öncelikli olarak tahsil edilir diyerek kendi alacaklarını garanti altına alıyor. Şimdi Spor Toto Teşkilat Başkanlığı'ndan söz etmişken Spor Toto'nun reklamajı anlaşmaları çerçevesinde hangi kulüplere para aktarıldığının araştırılması gerekiyor değerli arkadaşlar. Keyfi kararlarla istedikleri illerin istedikleri kulüplerine reklam bedeli verilirken bazı iller ile kulüplerine hiçbir şekilde katkı sağlanmamakta. Ve hükümete yakın kulüplerin bu şekilde desteklendiği de çok açık. Bu da siyasetin spora müdahalesinin bir tezahürü olarak önümüzde ve Spor Toto Teşkilat Başkanlığı'nın son beş yılda hangi kulübe ne kadar reklam verdiğinin mutlaka açıklanması gerekiyor ve araştırılması gerekiyor. Yine tasarıda kulüp gelirlerinden yardım şekilleri başlıklı maddede bakanlığın spor kulüplerine, spor anonim şirketlerine ve üst kuruluşlara aynı ve nakdi şekilde yardım yapılabilecek olması vardı. Hangi kulübe ne kadar yardım yapılacağı belirtilmemişti. Haliyle akla acaba kendinize yakın kulüplere mi vereceksiniz diye geliyor önceki icraatlerinize baktığımız zaman. Federasyonların yönetim kurulu üyelerinin en az yüzde ellisinin o federasyonun spor branşında en az üç yıl lisanslı sporcu olmuş olmaları gerekiyor. Ve yine tasarıda kulüp yöneticilerine, müdür düzeyindeki çalışanlara ceza vurgusu var. Hapis cezası ve para cezası bu. Tasarıda o kadar çok cezadan bahsediliyor ki net olmayan durumlar var. Ne nedir, nasıl uygulanacak ve ülkemizde Süper Lig takımlarının haricinde şehirlerimizde ve ilçelerimizde birçok takımda gönüllü yöneticiler ve başkanlar tarafından hiçbir gelir beklentisi olmaksızın kulüpler yönetiliyor, ekonomik destekle yapılıyor. Anadolu şehirlerindeki birçok kulüp Isparta sporumuzda olduğu gibi bu şekilde idare ettiriliyor. Bu muğlak ve anlaşılmayan ceza kavramlarıyla bu gönüllü yönetici ve başkanların bu görevlerini sürdürmek istemeyecekleri de ortada. beş yüz milyon bütçeli bir takımla bir milyon bütçeli takımın yasa tasarısı içerisinde kriterleri açıkça belirtilmesi gerekiyor. Yine tasarıdaki geçiş hükmünde kulüpler için hiçbir anlam ifade etmiyor.
Mesela alt liglerdeki kulüpler hangi aşamada yasa kapsamına alınacaklar belli değil. Siyaset spordan elini çekmesi gerekirken bu düzenleme ile daha fazla spora müdahale etme kararlılığında değerli arkadaşlar. Özellikle futbolda son dönemde yaşananlar, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'nın istifası, Merkez Hakem Kurulu'nun yaklaşık iki yılda dört defa değişmesi şaibeleri beraberinde getiriyor. Üçüncü maddeyle spor kulüplerinin kuruluşuna ait düzenlemeler var. Eğer kanuna aykırılık veya noksanlık varsa bakanlık tarafından dosya üzerinden yapılması öngörülüyor. altmış gün çok, otuz gün olsun dedik komisyonda ama maalesef reddedildi. Yine Gençlik Spor İl Müdürlüğü üzerinden yürütülen spor kulübü olma başvurusunun doğrudan bakanlığa yapılması şartı getiriliyor. Bu profesyonel kulüplere sorun değil ama amatör kulüpler için bakanlığa direkt başvurmak gerçekten zorluklara yol açacak. Ve yine sekizinci maddede spor kulüplerinin başka bir spor kulübüyle birleşmesi düzenleniyor. Ancak aynı ilde bulunma zorunluluğu getiriliyor. Gerekçesi açıklanmamış, bu kısıtlamayı da anlamak mümkün değil. Kaldırın bu şartı. Spor kulüplerinin demokratik iradeleri karşısında yeni bir yersiz bir engel daha koymayalım. Buna yönelik komisyonda verdiğimiz önergemiz de reddedilmişti ve genel kurul kararıyla birleşme kararı almışsa eğer spor kulüpleri birleşsinler, bakanlığa bildirsinler. Bürokrasiyi kaldıralım. onuncu maddede spor sahaları, salonların ortak kullanımı düzenleniyor. Biz bu metne bir fıkra ekleyelim ve onarım işletme masraflarını kim çözecek belli değil bu durumlarda, bunu halledelim dedik ama bu da reddedildi. Bunu da çözmek gerekiyor. Ve on dördüncü maddede spor federasyonlarının belirli liglerde yer almak için spor anonim şirketi olma zorunluluğu ve sermayesinin bir milyon Türk lirasından az olmama zorunluluğu getirmesi düzenleniyor. Eğer böyle yasalaşırsa spor federasyonları sınırsız bir limit belirleme yetkisi sağlanıyor. Bu şartı sağlanamaması ciddi mağduriyet ortaya çıkacak demektir. Ve geçici birinci maddede Türkiye Amatör Spor Kulüpleri Konfederasyonu'nun kamu yararına çalışma statüsünün devam edeceği ve derneklere tanınan haklardan yararlanacağına dair düzenleme yapılıyor. Ama düzenlemenin beşinci ve altıncı fıkralarındaki süreler yetersiz. Bu süreler artırılmalı, ileri bir tarihe esnetilmeli. Biz bunun için de önerge vermiştik ama iktidar ve ortağı tarafından reddedildi komisyonda. Değerli milletvekilleri, özetle spor kulüplerinin borçlanmasını engelleyecek söylemiyle hazırlanmış olan bu yasa ile sporun bağımsızlığını ve özerkliğini yok edeceksiniz. Biz bu endişelerimizi Yüce Meclisimize söylemek zorundayız. Ve son yirmi yıldır özellikle Türk futbolundaki geri gidişi nasıl durduracaksınız? Bunu da burada sormak bize görev olarak düşüyor. Bunun sizin döneminize denk gelmesi bir tesadüf müdür? Ben burada size soruyorum ve her tesadüf gibi, her geri gidiş gibi bu yirmi yılda sizin iktidarınız var. Ve son sözüm Büyük Atatürk'le olacak.
Büyük Atatürk diyor ki, bir milletin sporda gösterdiği azim onun geleceğini yükseltir. Evet, Büyük Atatürk böyle demişti. Biz burada bu spor kanunun umarım maddelerinin düzenlenerek herkesin mutlu olacağı şekilde hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Sporu, sporcularımızı, gençlerimizi ve spora hizmet eden herkesi sizlerin huzurunda ve milletimizin huzurunda sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Yasanın hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.